Çiçekdağ'ın Büyüktepe köyünde doğdum. 31 doğumluyum. Kendimi ticarete attım. Gece gündüz çalıştım. Kimseye muhtaç olmadım. Neye uzandıysam Allah bana dört dörtlük kuvvet verdi. Dört dörtlük kuvvet verdi. Hiçbir şeyden zarar etmedim. Ticaretle uğraştım. Kimseye muhtaç olmadım. Ya kaymak, yoğurtsuz yemek yemem. Hiç hayatta yoğurtsuz yemek yemem.
Hayatım böyle.
Tereyağı yedim. Dünyada ne iyiyse onu yedim. El şey yeter, ben kuzu yerdim. Kuzu yerim. Benim yaşamamın şeyi bu. En kıymetli yemekleri yedim. En kıymetli yemekleri yedim. Benim yaşamamın şartı bu. Başka yok. Ha. En güzel yemekleri yedim. Şimdi olsun. İskender kebabı yiyorum. Paça içiyorum. Kimseye muhtaç olmuyorum. Cenab-ı Allah her şeyi bana dört dörtlük vermiş. İnkar etsem gözüme durur. Burayı ben aşağı yukarı 35 sene önce yaptım burayı. Allah akıl verdi, fikir verdi. Bu terası kurdum. Çiçekleri yaptım. Bunları çok rahat yaşamam var. Açık söyleyeyim. Ben çocuklarımı kimseye muhtaç etmedim. Kimsenin işine salmadım. Kimseye amelelik yaptırmadım. Yaşamanın sırları, canım ne istiyorsa bulurum. Yerim, içerim. Tertemiz yaparım her şeyi. Allah bana hiç yokluk göstermedi. Nereye uzandıysam para kazandım. Nereye uzandıysam para kazandım. Babamdan bir kat yatağından ayrıldım. Babamdan bir kat yatağından ayrıldım. Çocuklarımı kimseye muhtaç etmedim. Gece gündüz çalıştırdım. Çalıştım. Yediler, içtiler. Anaları öleli 4 sene oldu. Kendilerini görmüyorum. Gelmiyorlar. Gelsinler.
Bu benim amcam, Ali Gül amcam. Amcamın yaşantı hayatı çok güzeldi, düzgündür. Aynı zamanda hiç kendisini eşi eşten esirgemez. Bol yer, bol içer, bol yer. Ticaretle uğraştı. Ticarette hiçbir zaman zarar etmedi. Biraz da evlatları gelip gitmiyor. Onlara üzülüyor. Onun için de biraz bazı sıkıntıları var evlatlardan dolayı. Gelmedikleri için sıkıntıları var.
Amcamın işte hayatı böyledir. Bu yerde yaşar. 4 sene oldu ailesi de öleli. 4 senede kendi hayatında kendi yaşıyor yani. Yani hep organik yedi. Hiç şey yemez yani. Öyle şundan alayım bundan alayım yemez. Haşarı şunu yemez. Ekseriyet yoğurt, süt, ayran, bal, tereyağı yer. Bunları çok yer. Zepsi olarak da her bir meyve yer. Ekstra salatalığı falan çok yer. Üzümü çok yer. Yaşam sırrı da buna bağlıdır yani. Başka da işte hayatı bu şekil geldi, bu şekil gitti.
Canım ne istiyorsa bulurum.
Gel.